SecTech Endüstriyel ana sponsorluğunda Luna Medya Ajans Başkanı Veysel Uluyer'le RatelMedya kurucu ortakları Soner Zorluoğlu ve Hakan Başak'ın organizatörlüğünde düzenlenen ikinci Kristal Şehir ve Başarı Ödül Töreni'ne hepiniz hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Şimdi yılın lüks villa inşaat yatırım ve gayrimenkul danışmanlık markası ŞiFA Construction. Evet, ödülü alması için sahneye Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde başarılı projelere imza atan ŞiFA Construction adına Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Rüstem Cedi davet ediyoruz alkışlarla. Buyurun.
Hoş geldiniz. Merhabalar. Şöyle vereyim.
İyi akşamlar herkese. Kuzey Kıbrıs'tan anavatan Türkiye'mize kucak dolusu sevgiler getirdik. Bu organizasyonda emeği geçen herkese ve sponsorlara çok teşekkür ederiz. Bize bu ödülü layık gördüğünüz için de ayrıyetten teşekkür ederim. Bu projede emeği geçen mimarımız ayrıyetten Serkan Altay'a da çok teşekkürler. İyi akşamlar.
Efendim şöyle takdim ediyorum. Evet. Efendim çok teşekkür ediyoruz.
Çok teşekkür ediyoruz.
Alkışlarla uğurluyoruz sizi de.